Herkese merhabalar, koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Biliyorsunuz bu tarot videolarında kesinlikle bir zaman durumu söz konusu değil. Yani ne zaman izlerseniz o zaman eğer size uyuyorsa uyumlanabilirsiniz. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Eğer size uyuyorsa dediğim gibi aldım, kabul ettim diyerek ilerleyebilirsiniz. Hayatınıza uyumlandırabilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Hop. Pardon. İnşallah <laughs> bu telif hakkına dahil olmaz, bir anda müzik çaldı. Şimdi koçlar ve yükselen koçların hem alev destesinde hem de romantik melekler kehaneti destesinde neler yaşayabileceğine bakacağız. Bu doğrultuda da umarım sizin için her şey çok güzel olur, çok güzel ilerler demek istiyorum. Evet. Şimdi alev destesinde koç ve yükselen koçları bakalım neler bekliyor hayatınızın bu döneminde. Şimdi bir baskı ve vuslat kartıyla başladık. Hem iyi hem kötü oldu. Neden? Şimdi baskı kartı gelmesi biraz böyle bazı konularla alakalı manipülasyonlar söz konusu olması anlamına geliyor. Ve bazı konularda o kişinin sana ya da senin o kişiye karşı bir baskı, bir manipülasyon ya da yönlendirme, manipüle etme ya da edilme gibi bazı durumları karşına getiriyor. Zorla yapılan ya da dayatılan bir takım işler var. Daralmalar ya da sıkıntıya düşmeler, bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Şimdi bu konularda dikkat etmekte yarar var. Çünkü Koç burcu baskıyı çok seven bir burç değil biliyorsunuz. Baskılar ve ona göre yönlendirmelere açık olmamak gerekiyor. Çünkü bir liderlik gösteriyor aslında Koç. Koç nedir? Ateş grubu. Yani bir liderlik özellikleri aslında Koç, Aslan, Yay, lider. Ve burada baskıyı yapan kişi büyük ihtimalle Koç'tur. Ama diyelim ki hayır, sen baskı yapmadın, karşı taraf sana baskı yapıyor. Sen de bir özlem duygusu içerisindesin. Yani bir vuslat var aslında burada. Vuslat ne demek? Özlem demek. Özlemi çekilen ya da sevilen bir kişiyle bir araya geldiğini ya da kavuştuğunu söyleyebilirim. Tabii ki burada yokluğu ya da özlemi çekilen kişiye erişme durumu da söz konusu olacaktır. Ve ben sizin için hem bir ikiz alev gerçeklerinden kart seçtim, Hem de birazdan romantik melek kehanetimle devam edeceğim. Şimdi bu kart bizim için önemli bir kart arkadaşlar. Neden? Çünkü bu kartta sana diyor ki kendime karşı gerçekten dürüstüm. Senden başka kimseyi arzulamıyorum. Şimdi karşı taraf sana böyle bir şey söylüyor olabilir. Çünkü zaten vuslat kartı gelmişti. Ve baskı kartı geldi. Şimdi baskıyla bir ilişkinin değişmesi, dönüşmesi ve özlediğim bir ilişkinin evrilmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Tabii ki bu doğrultuda şöyle bir durum da söz konusu. Sen neyi ne kadar seviyorsun, neyi ne kadar istiyorsun? Çünkü bu insanın sana karşı gelme isteği, sevgisi senden başka kimseyi arzulamıyorum diyerek olacak. Yani güzel gelişmeler var. Kendime karşı dürüstüm diyor. Aslında sana karşı isteğinin, arzusunun olduğunu da söyleyebiliyoruz bu doğrultuda. Peki bir tane daha çekelim. Hiçlik bir konuyla alakalı gerçekten nötr kalmakla ilgilidir bu. Diyor ki sana belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma ve olaylara tepki verememe. Demek ki bazı konu ve olaylara karşı nasıl tepki vereceğini, nasıl ilerleyeceğini bilemiyor. Dolayısıyla buradaki bu bilinmezlik ve nötr hissiyatı sizin ilişkinize de yansımış ve bir kararsızlık oluşturmuş olabilir. Şimdi seni sevip sevmediğine emin olmayan bir insanla zaten birlikte olmamalısın. Ama diyelim ki karşı taraf gerçekten seviyor ama hani nasıl adım atacağını bilemiyor ya da sana nasıl yaklaşacağı konusunda bir kararsız etki içerisinde. O yüzden buralarda evet nötr kalıp belki seni tanıyordur, belki sana karşı nasıl adım atacağını öğrenmek istiyordur falan gibi bazı durumlar olabilir tabii ki. Buradaki doğrultuda da şöyle ilerlemekte yarar var. Kesinlikle kendinden ödün verip vermediğine bak. Çünkü bu ilişkide tek taraflı bir ödün söz konusu mu değil mi buna bak. Çünkü bir takım ilişkilerde taraflardan birinin sadece adım atmasıyla beraber o kişinin de tam olarak ilerleyemediğini gördüğümüz ya da kişilerin bu ilişkinin çok sağlıklı bir yere evrilemeyeceğini gördüğümüz bir durum olarak karşımıza çıkabiliyor. Dikkatli olmakta yarar var. Şimdi romantik melekler kehaneti destemle devam ediyorum. Bakalım senin için ne söyleyecek?
Ruh eşini aradığın bir dönemde olabilirsin. Şimdi bu dönemde arkadaşlar duaların, onaylamaların, olumlamaların, istek ve dileklerin seni bir araya getirmeye yardımcı olacak. Ruh eşini aradığın bir dönemdesin. Ama bu dönemi nasıl değiştirip dönüştürürsün? Şimdi hayatında biri varsa bir kere bu insanın bir yerlere seninle beraber ya da sensiz gelmesini istiyor olabilirsin. Yani maddi açıdan ya da manevi açıdan bu insan bir yerlere gelsin istiyorum ama gelemiyor ya da yapamıyor, bir şeyler eksik ve bu beni çok sinirlendiriyor. Eğer benimle birlikte bir ilişkinin içerisinde olacaksa bu kişiyi ben arıyorum gerçekten dediğim bir süreçte olabilirsin ve burada ruh eşini arıyorsun ama bu ruh eşi sana gelecek mi? Maddi manevi seni mutlu edecek bir insanla karşı karşıya kalacak mısın acaba diye sorgulamak istiyorum. Balayı kartı. Evet, ruh eşini bulduktan sonra bir tatile çıkma gibi durumun olabilir. Tatilin mutluluğunu birlikte yaşayabileceğin bir insanla beraber olabileceğini görüyorum. Şimdi buralarda arkadaşlar bu alev destesinde baskı vardı, özlem vardı. Ama ikiz alevde kendime karşı gerçekten dürüstüm ve senden başka kimseyi arzulamıyorum dedi. Peki romantik meleklerde ne söyledi? Ruh eşini aradığın bir dönemdesin ve balayı kartıyla beraber ruh eşini aradıktan sonra ya da bulduktan sonra, hayatına dahil ettikten sonra tatilin mutluluğunu birlikte yaşayacağın bir sürecin içerisine giriyorsun dedi. Bunların hepsini topladığımızda seninle beraber ilerlemeye çalışan bir insan olduğunu görüyorum. Hayatının bu döneminde aslında o insan sana doğru gelecek. Peki sen bu ilişkiyi sürdürmeye, bu ilişkiyi yönlendirmeye ya da bu ilişkinin sorumluluğunu almaya hazır mısın diye sormak istiyorum. Hayatının bu dönemi senin için güzel geçsin. Hakkında hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.